Sabah erken çık yola, dikkat et sağa sola. Ramazan ayı geldi, oruç mübarek ola. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ramazan'da biliyorsunuz yemek videoları tavan yapıyor. Biz ne yapalım şimdi, yemek kanalına mı dönelim? Hayır, güzel güzel yemekler. Ama neden? Lego'dan gelsin videomuz. Eyvah, videomuz bir depremle başladı. Bir ağır abi geliyor ama kim acaba? Bu da ne? Dev bir yumurta mı yoksa? Hay Allah, hii, üstüne devrildi. Kaçın kaçın bence siz bir an önce uzaklaşın buradan. Ve işte bir abinin eli çıktı. Kaldıramıyor. O ne? Deve kuşu yumurtası. Vallahi üzerinde deve kuşu resmi vardı. Hay Allah. Heh, kalkıverdi. Hadi sen kaç bir an önce kaç. Ve işte deve kuşu. Bir çekiç. Hop, çekiçle vuruyoruz. O tarafa vuruyoruz. Ateşler çıkıyor. Bu tarafa vuruyoruz. Kırılmaya başladı. Çıtır çıtır çıtır. İçinden ne çıkacak acaba? Abi şöyle bir aldı. Aa, yumurta. Yani tavus kuşu çıkmadı içinden. Tavus kuşu yumurtasını şöyle boşalttı. Boşaltır boşaltmaz kaleye dönüştü. Yumurtası da ne yapıyor şimdi? Ocakta da değil ki pişsin. Sallanıyor sallanıyor. Şahane ekmeğimiz fırından çıkıyor gördüğünüz gibi. Ramazan'da da ne kadar güzel kokuyordur şimdi. Ah, pide geldi aklıma. Neyse canım. Daha iftara var. Biraz sabretmemiz gerekiyor. Evet, ekmekleri şöyle güzelce diziyoruz. Bu ne? Biri portakal, biri armut bence. Avokado mu yoksa bu? Evet. Of, içini ayırdı. Kaşıklar gerçek. Allah'tan kaşıklar gerçek yani. Onları da şöyle kaseye koydu bir güzel. Ne yapacak acaba şimdi? Aa, ekmeğin üzerine avokado. Yani avokadosuz sofraya oturmam ben de biliyorsunuz. Şimdi ne diyeyim yani. Yumurtadan bir lokma aldı. Onun üzerine koydu. Sağlıklı bir sandviç gözüküyor. ASMR ile birlikte yiyor ve çok beğendi. Aa, penguen. Lego penguenler. Trenin orada ne işiniz var sizin? Tren de suyun içerisinden gidiyor sanki. O fışkıranlar bence su. Halkalar var. Trenin içerisi bomboş demek ki. Halkalara kimse tutunmadığına göre Lego penguenler trene bindiler. He, trenle yolculuğa çıkıyorlar şimdi. Yoksa ablanın evine mi gidecekler? Birisi yerleri süpürüyor.
Huh?
Ha? Ne oldu? Hii, karnı acıkmış.
Oh.
Para verdi ona.
Okay.
Okey.
Oh.
Her zamanki mutfağına geldi. Ununu döküyor. Un Lego'dan değil mi yoksa? Vallahi da değil. Şimdi karıştırırken kesin Lego'ya dönüşecek. Heh, demedim mi? Dedim işte, kabul edin. Evet, onlar şöyle karıştı. Aa, o neye dönüştü öyle birdenbire? Ekmeğe mi dönüştü yoksa? Bu ekmek mi acaba? Bence ekmek.
Buzluğunu açtı, köpük buzluğu. İçerisinden etini, pastırmasını çıkarttı yani. Tavaya şöyle bir koydu çünkü penguenin karnı acıktı. Onu güzelce kızartıyoruz. Ekmek, baget ekmek. Kaşar peynir, onu güzelce koyduk. Yeşilliklerimizi koyduk. Ondan sonra pişen pastırmalarımızı aldık. Onları da bir güzel koy. Ketçap. Aa, Lego'ya dönüşmezse olmazdı tabii ki. Onu da kapat. Of, gerçekte olsa var ya. Ay pardon, oruçluyuz değil mi? Hey, penguenler de sevdi vallahi.
Wow.
Etraf kirlenmiş. Bu sefer abla karşımızda. Abla ona beyaz bir şey verdi. Robot ona beyaz bir şey verdi. Çekiçle vururken vururken kaleye dönüştü. Robot geldi. Ne oluyor şimdi? Ellerinden bir şeyler fışkırttı. Hop. Her yer kırmızı. Aa, KFC'ye dönüştü.
Okay.
Ben bundan istiyorum. Bunun içine doldur diyor. Kese kağıdını bile verdi. Şimdi kese kağıdından ne olacak? İçi boştu aslında. Un, un bu. Kesin un. Suyu da döktü içine. Ha. Hop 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 hamuru yoğuruyor bir güzel. Bu sefer sıvı yağ kattı bence. Yumurtayı alacak. Ay, tavuk gene vermiyor yumurtasını. 3 tane mi? Ne oldu öyle? Yumurta birdenbire tavuk bacağına dönüştü. Attı şöyle bir. Şimdi bunlar kırmızıya dönüşecek. KFC tepsisi hazır. İşte gördüğünüz gibi tavuklar kızardı. Mis gibi, nar gibi kızarmış tavuk baget. Al bakalım. Beğenecek misin şimdi? Aa, yerken ağzında da Lego var yalnız. Abla da yiyor bu arada. Abla nasıl götürüyorsun onları ya? Of, seslere bakar mısınız? Bu sefer Subway'deyiz. Nereye geldik? Roket uzaya mı geldik? Uzaylılar var. Ay, 3 tane gözleri var bunların. Kaçtı, içeri kaçtı.
Okay.
Abla galiba kabus gördü. Tekrar bir kağıt aldı. Ekmek. Ekmeği şöyle aldı. Hemen fırına verdi. Evet, güzelce altını açtı. Bu arada o ne acaba? Aa, sıktı domatese dönüştü. Abla ilginçsin vallahi ha. Hepsini sıktı. Oh mis. Bu pembe olan ne? Şimdi bakacağız bakalım neye benzeyecek. Salam mı acaba? Bir yandan ekmek de pişiyor. Ekmeğin üzeri kızarmaya başladı. Çıtır çıtır nar gibi kızarmış bir ekmek. Eldivenle tutuyor eli yanmasın diye. Onu yarıdan böldü.
Bu kaşar peynir. Biliyoruz artık. Güzelce onu da dizdi. Yeşilliğini de koydu. Üzerine domatesleri koyarken Lego'ya dönüşüyor. Bunlar da pişti. Artık ocağın altını kapatabiliriz. Oh! Kırmızı kırmızı etleri de koydu. Sandviç, Subway sandviç. Alın bakalım size sandviç. Aa, mis gibi kokuyor. Uzaylılar ne bilsin bu lezzeti. Kesin sevdiler tabii. Abone olmayı unutmayın sakın. Arkadaşlarınıza benden çok çok selamlar. Ramazanınız tekrar tekrar mübarek olsun. Yani iftar ve sahur sofralarında bana da dua edersiniz. Çok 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 sevinirim. Hepinize hayırlı, mutlu, sağlıklı Ramazanlar. Bay bay.